Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde canlıların çeşitliliği ve canlıların sınıflandırılmasını işleyeceğiz. Çevremize baktığımızda yüzlerce farklı bitki çeşidi ve yüzlerce farklı hayvan çeşidi görmekteyiz. Ayrıca gözümüzle göremesek bile yine yaşadığımız ortamda yüzlerce binlerce farklı tek hücreli canlı ve bakteri yaşamaktadır. Yani çevremizde çok sayıda canlı bulunmaktadır. Bilim insanlarının tahminlerine göre yeryüzünde yaklaşık on milyon civarında canlı bulunmaktadır. Bütün bu canlıların tanınması ve canlılar hakkında bilgiye sahip olmamız sınıflandırma sayesinde gerçekleşir. Peki sınıflandırma nedir? Sınıflandırma canlıların benzer özelliklerine göre ve farklı özelliklerine göre akrabalık ilişkileri de göz önünde bulundurularak yapılan gruplandırmaya sınıflandırma denir. Evet, tekrar edecek olursak canlıların benzerlik ve farklılıklarına göre akrabalık ilişkilerine dayalı gruplandırılmasına sınıflandırma denir. Canlıların sınıflandırılmasını yapan bilim dalı taksonomi bilimidir. Taksonomi sınıflandırma ile ilgili kriterleri belirler ve canlıların tüm dünyaca kabul edilen ortak bir isimle isimlendirilmesini yapar. Sınıflandırmanın amacı. Sınıflandırma canlıların daha kolay incelenmesine imkan sağlar. Sınıflandırma sayesinde biz insanlar canlılar hakkında bilgiye kavuşuruz. Ayrıca sınıflandırma sayesinde yeryüzündeki biyolojik çeşitlilik tespit edilmiş olur ve canlıların yeryüzünde dağılımı belirlenmiş olur. Ayrıca sınıflandırma ile türler arasında akrabalık ilişkileri tespit edilir. Türler evrensel bir isimle isimlendirilir ve türlerin birbirinden ayırt edilmesi sağlanır. Ayrıca sınıflandırma sayesinde canlı türlerine ait bilgiler diğer bilim insanlarına daha kolay bir şekilde aktarılmış olur. Ve böylece canlılardan insanlar daha etkin ve daha fazla yararlanmış olur. Sınıflandırma çeşitleri. Evet, tarihten günümüze kadar canlılar iki değişik şekilde sınıflandırılmıştır. Bunlardan birincisi yapay sınıflandırma, ikincisi ise doğal sınıflandırmadır. Yapay sınıflandırma. Yapay sınıflandırma, canlıların dış görünüşlerine göre ve yaşam ortamlarına göre yapılan sınıflandırmaya yapay sınıflandırma denir. Yapay sınıflandırmayı ilk olarak milattan önceki yıllarda yaşayan Aristo yapmıştır. Aristo hareket eden canlılara hayvan, hareketsiz canlılara ise bitki diye isimlendirmiştir. Bitkileri ise büyüklüklerine göre otlar, çalılar ve ağaçlar diye, hayvanlar ise suda yaşayan, karada yaşayan ve uçan hayvanlar diye gruplara ayırmıştır.
Evet sevgili çocuklar, gördüğünüz gibi Aristo'nun yaptığı sınıflandırmada canlıların dış görünüşleri, organ benzerliği ve yaşadıkları ortam esas alınmıştır. Bundan dolayı e, bazı hatalı bilgiler de içermektedir. Ve bunun için Aristo'nun sınıflandırılması günümüzde e, kabul edilmeyen bir sınıflandırmadır. Aristo sınıflandırmasında analog organları kullanmıştır. Analog organ, kökenleri farklı, görevleri aynı olan organlara analog organ denir. Evet, görevi aynı, görevi benzer ve aynı, yapısı ve kökenleri farklı olan organlara analog organ denir. Analog organlara örnek olarak sineğin kanadı ile kuşların kanadını verebiliriz. Sineğin kanadı çok ince zarsı bir deri kıvrımından oluşurken kuşların kanadı ise kemik ve kaslardan oluşmaktadır. Gelelim doğal sınıflandırma, filogenetik sınıflandırma. Doğal sınıflandırma günümüzde kabul edilen bilimsel sınıflandırmadır. Doğal sınıflandırma canlıların evrimsel gelişimleri incelenerek ve genetik yapıları incelenerek yapılan sınıflandırmaya doğal sınıflandırma denir. Doğal sınıflandırmada göz önünde bulundurulan kriterler, en önemli kriter D N A yapısı ve protein benzerliğidir. Evet. Ayrıca embriyonik gelişim evreleri, kimyasal benzerlikler, hücresel yapıları, anatomik ve fizyolojik benzerlikler, vücut simetrileri ve homolog organlar esas alınır. Evet sevgili çocuklar, filogenetik sınıflandırmada esas alınan kriterler bunlar. Evet, D N A ve protein benzerlikleri, embriyonik gelişim evreleri, kimyasal benzerlikler, hücresel yapı benzerlikleri, anatomik ve fizyolojik benzerlikler, vücut simetrileri ve homolog organlar filogenetik sınıflandırmada göz önünde bulundurulur. Evet, homolog organ ne demek? Homolog organ embriyonik ve filogenetik kökenleri aynı, kökenleri aynı, görevleri aynı ya da farklı olabilen organlara homolog organ denir. Evet, analog organ ve homolog organı karşılaştıralım. Evet, analog organ yapay sınıflandırmada kullanılır. Homolog organ filogenetik sınıflandırmada kullanılır. Evet, analog organ görevleri aynı ancak kökenleri farklı olan organlardır. Yani görevdeş organlara analog organ denir. Homolog organ görevleri aynı ya da farklı olabilir. Ancak kökenleri aynıdır. Yani aynı kökenden gelen kökendeş organlara homolog organ denir. Evet, analog organlara yani görevdeş organlara örnek sineğin kanadıyla kuşların kanadını örnek verebiliriz.
Homolog organlara örnek ise insanın eli, atın ön ayağı, balinanın yüzgecini örnek verebiliriz. Atın, el, e, atın ön ayağı, insanın eli, balinanın yüzgeci, bunlar kökenleri aynıdır ve yapıları da birbirine çok benzerdir. Yani e, kemik ve kaslardan oluşmuştur. Sınıflandırmada kullanılan kategoriler. Evet, belirli özellikler taşıyan ve buna göre adlandırılan sınıflandırma birimlerine kategori denir. Sınıflandırmada en küçük kategori, en küçük birim türdür. Evet, tür ortak bir atadan gelen ve doğada yalnızca kendi arasında çiftleştiğinde kısır olmayan verimli yavrular oluşturan canlılara tür denir. Evet, tür ortak bir atadan gelen ve çiftleştiklerinde kısır olmayan verimli yavrular oluşturabilen canlılara tür denir. Evet, türü oluşturan bireyler arasındaki benzerlikler en fazladır. Evet, örnek olarak koyun ile koç birleşir, yavrusu kuzu olur. Kuzu da büyüyüp gelişimini tamamlayınca yine başka bir koç ile çiftleşerek yavru meydana getirebilir. Bundan dolayı koyun ile koç aynı türdür deriz. Ancak atla eşek çiftleşir, yavrusu katır olur. Ancak katır kısırdır, üreme özelliğine sahip olmadığı için atla eşek aynı tür değildir. Evet. Aynı tür canlıların kromozom sayısı genellikle aynıdır. Örneğin insan kırk altı kromozomludur veya e, arı otuz iki kromozomludur. Köpek yetmiş sekiz kromozomludur. Bir çeşit eğrelti otu beş yüz kromozomludur. Yani her canlının kendine özgü bir kromozom sayısı vardır. Ancak her kromozom sayısı aynı olan canlı aynı türde demek değildir. Örneğin insan ile kurtbağrı bitkisi kırk altı kromozomludur. Yani kırk altı kromozom olan her canlı insan demek değildir. Veya köpek ile e, tavuk yetmiş sekiz kromozomludur. Ancak birisi memeli hayvan, köpek memeli hayvan yetmiş sekiz kromozomlu, tavuk bir kuş türü olup e, tavuk da yetmiş sekiz kromozomludur. Farklı canlıların kromozom sayısı aynı olabilir. Evet. Canlı türlerinin isimlendirilmesi. Evet. Canlı türleri yeryüzünde halk tarafından farklı isimlerle isimlendirilebilir. Örneğin e, ibibik kuşu olarak bildiğimiz bir kuş Anadolu'da farklı yörelerde işte taraklı kuş, çavuş kuşu diye isimlendirilir.
Veya Karadeniz yöresinde çitlenbik olarak isimlendirilen bir bitki Ege ve Akdeniz bölgesinde sakız ağacı olarak isimlendirilir. Bu şekilde e, yöresel olarak dünyanın farklı yerlerinde farklı isimlerle isimlendirilmeyi önlemek için Linne isimli bir bilim adamı Linne isimli bir bilim adamı canlıların Latince kurallara göre isimlendirilmesini yapmıştır. Linne'nin yaptığı bu isimlendirmede tür isimleri iki kelimeden oluşmaktadır. Evet, iki kelimeden oluşan bu isimlendirme yöntemine ikili isimlendirme, binominal isimlendirme denir. Evet, ikili isimlendirmede ilk kelime ilk kelime büyük harfle başlar ve canlının cins adını belirtir. İkinci kelime ise küçük harfle başlar ve türün tanımlayıcı adıdır. Evet. Bu iki kelimeden oluşan isim ise canlının tür adını verir ve tür adı eğik harflerle yani italik olarak yazılır. Cins adlarının aynı olması canlıların yakın akraba olduklarını gösterir. Evet, canlıların isimlendirilmesini örneklerle bakalım. Evet, şurada e, akkavak, akkavak dediğimiz kavak ağacının tür ismi şu iki kelimeden oluşan Populus alba'dır. Populus alba akkavağın tür ismidir. Buradaki birinci isim birinci isim Populus cins adıdır. Alba ise o ağaca özgü bir özelliği ifade eden bir kelimedir. Veya şurada Populus tremula titrek kavak ağacının tür ismidir. Evet, tür ismi iki kelimeden oluşur. Burada tür ismindeki ilk kelime Populus cins adıdır. Evet, cins adını belirtir. Yani Populus kavak cinsinde olduğunu gösterir. Tremula ise titreme anlamına gelen Latince bir kelimedir. Yani Populus tremula tür adı, birinci isim yani Populus burada cins adı oluyor. Başka bir örnek verecek olursak, evet, kaplan ile aslanın tür isimleri. Bakın, kaplanın tür ismi Felis tigris, aslanın tür ismi Felis leo'dur. Evet, burada e, yani aslan ile kaplan aynı cinstedir. Birinci kelime Felis cins adı oluyor değil mi? Yani aslan ile kaplanın cinsi aynıdır. Felis tigris kaplanın tür ismi, Felis cins adı, tigris ise tanımlayıcı isimdir. Evet.
Evet. Sevgili çocuklar, sınıflandırmanın temel birimi türdür dedik. Birbirine benzer türler, yakın türler birleşerek cinsleri, cinsler birleşerek familyayı, familyalar birleşerek takımları, takımlar birleşerek sınıfları, sınıflar birleşerek şubeleri, şubeler birleşerek alemleri oluşturur. Evet, alem en büyük sınıflandırma birimidir. Evet, örneğin hayvanlar alemi, bitkiler alemi, mantarlar alemi diyoruz değil mi? Evet. Evet. Az önce de belirttiğim gibi sınıflandırmanın temel birimi türdür. Birbirine yakın türler birleşerek cinsleri, cinsler birleşerek familyayı, familyalar birleşerek takımları, takımlar birleşerek sınıfları, sınıflar birleşerek şubeleri, şubeler birleşerek alemi oluşturur. Evet, sınıflandırmanın yedi, yedi kategorisi bunlar. Evet, bunları şu şekilde aklımıza tutabiliriz. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Evet, en küçük birim tür, en büyük birim alemdir. Evet. Türden aleme doğru gidildikçe, türden aleme doğru gidildikçe canlı sayısı artar, canlı çeşitliliği artar ve gen çeşitliliği artar. Evet. Türden aleme doğru gidildikçe canlı sayısı, birey sayısı, canlı çeşitliliği ve gen çeşitliliği artar. Ortak özellikler, protein benzerliği ve gen benzerliği ise azalır. Evet. Örnek bir sınıflandırma yapalım. Evet sevgili çocuklar. En büyük sınıflandırma basamağı alemdir dedik. Evet. Örnek hayvanlar alemi değil mi? Hayvanlar alemi iki şubeye ayrılır. Omurgalı hayvanlar, omurgasız hayvanlar değil mi? Evet, omurgalı hayvanlar. Omurgalı hayvanlar ise sınıflara ayrılır. Örneğin memeliler sınıfı, kuşlar sınıfı, sürüngenler sınıfı, balıklar sınıfı diye sınıflara ayrılır. Evet, omurgalı hayvanların bir alt basamağı sınıf. Sınıf memeliler sınıfı. Evet, memeli hayvanlarda kendi arasında etçil beslenen hayvanlar, otçul beslenen hayvanlar, hem etçil hem otçul beslenen hayvanlar diye takımlara ayrılır. Evet, etçil hayvanlar ise familyalara yani ailelere ayrılır değil mi? Etçil hayvanlar ise mesela kedigiller familyası, köpekgiller familyası, ayıgiller familyası diye familyalara ayrılır. Evet. Kedigiller familyasında da cinsler bulunur değil mi? Örneğin kedi cinsi, panter cinsi veya e, köpekgiller familyasında köpek cinsi, ayıgiller familyasında ayı cinsi bulunur. Evet.
Kedi, kedi cinsinde mesela sokak kedisi, evet, Felis catus veya cüce leopar, Felis pardalis gibi canlılar bulunmaktadır. Evet. Sınıflandırma kategorilerini anlamak için bir de şu şekli inceleyelim. Şimdi en büyük alem, en büyük kategori alem dedik. Alem, hayvanlar alemi. Hayvanlar aleminde gördüğünüz gibi kurt, köpek, tilki, kuş, yarasa, e, ne bileyim istakoz, balık, balina, yunus, deniz anası gibi bütün hayvanları kapsar. Evet. Hayvanlar az önce de belirttiğim gibi omurgalı ve omurgasız hayvanlar diye şubelere ayrılır değil mi? Omurgalılar şubesi dediğimizde ise bakın mesela deniz anası omurgasız bir hayvan veya örümcek, e, mercanlar, istakoz bunlar çıkarıldığı zaman omurgalı hayvanlar kalır değil mi? Omurgalı hayvanlarda e, balıklar, kuşlar, sürüngenler, memeliler diye sınıflar ayrılır. Memeli hayvanlar sınıfı dediğimiz zaman ise burada mesela balıklar, timsah veya kuşlar açıkta kalır. Memeli hayvanlar ise takımlara ayrılır. Takımlar familyalara, mesela şurada e, köpekgiller familyasını görüyorsunuz. Evet, köpekgiller familyası da cinslere ve o köpekgil, köpek cinsi içinde de kurt bir tür olmuş oluyor. Kurdun Latince ismi Canis lupus oluyor. Evet sevgili çocuklar, sınıflandırma konusu bu kadar. Hepinize sağlıklı günler dilerim.